İsmail aleyhisselam. Hazreti İsmail aleyhisselam Arabistan'da Cürhüm kabilesine gönderilen bir peygamberdir. İbrahim aleyhisselamın oğlu ve Peygamberimiz Muhammed aleyhisselamın dedelerindendir. Hazreti İbrahim aleyhisselam Nemrud'un ateşinden kurtulduktan sonra Babil'den ayrılıp Mısır'a gittiğinde hanımı Sare'ye Firavun musallat olmuştu. Fakat Sare'ye yaklaşmak istediğinde ellerinin tutulup nefesi kesilerek sara hastalığına benzer bir hale düştü. Bunun üzerine Firavun korkarak İbrahim aleyhisselam ve Sare'yi bıraktı ve Hacer adlı bir cariyeyi de hediye etti. İbrahim aleyhisselam Firavun'un cariye olarak verdiği Hacer'i de alarak Filistin'e döndü. Oradan Şam taraflarına gitti. Buradayken Sare Hatun'un isteği üzerine Hazreti Hacer'le evlendi. Bu evlilikten Hazreti İsmail aleyhisselam doğdu. Allah-u Teala'nın emriyle Hacer'i oğlu ile birlikte Kudüs'ten Hicaz'a götürdü ve bugünkü Mekke şehrinin bulunduğu yere bırakıp döndü. Bu ıssız ve çorak vadide iki yaşındaki İsmail ile yalnız kalan Hazreti Hacer, bu işin Allah-u Teala'nın emriyle olduğunu anlayıp tevekkülle sabretti. Ancak yiyecekleri ve suları bitince Hazreti İsmail ağlamaya başladı. Hazreti Hacer su bulmak ümidiyle Safa tepesine çıktı. Uçsuz bucaksız çölden ve ağaçsız çıplak tepelerden başka bir şey göremedi. Bu arada, bu sırada İsmail'in aleyhisselam ayağını vurduğu veya Cebrail aleyhisselamın vurduğu yerden su fışkırıp akmaya başladı. İşte bu zemzem suyuydu. O günlerde Mekke'nin yakınında konaklayan Cürhüm kabilesi zemzem suyunu görünce oraya yerleştiler ve böylece Mekke şehri kuruldu. Hazreti İsmail aleyhisselam konuşmaya başlayınca Hazreti İbrahim'in gördüğü rüya üzerine onu kurban etmeye karar verdi. Bir bahaneyle annesinden izin alarak İsmail aleyhisselamı kurban etmek için götürdü. Hazreti İbrahim bugün Mina denilen yere gelince oğluna rüyasını ve Allah-u Teala'nın emrinin kendisini kurban etmek olduğunu açıkladı. Hazreti İsmail'i tevekkülle hazırladı. Yere yatırıp bıçağı boynuna çaldı ise de bıçak kesmedi. Taşa vurdu, taşı kesti. Nihayet Cebrail aleyhisselam cennetten bir koç getirdi. Hazreti İbrahim koçu kurban etti. Hazreti İsmail aleyhisselam büyüyünce Cürhüm kabilesinden bir kızla evlendi. Allah-u Teala Kabe'nin yapılmasını emredince baba oğul Kabe'nin eski temelini bulup yeniden inşa ettiler. Hazreti İsmail aleyhisselam babası Hazreti İbrahim'in vefatından sonra Yemen'den gelip Mekke'ye yerleşmiş olan Cürhüm kabilesine peygamber olarak gönderildi. Kendisine başka kitap ve din verilmeyip babası İbrahim Aleyhisselam'ın dinini insanlara tebliğ etti. İnsanları elli yıl imana davet etti ancak pek az kimse imanla şereflendi.
Hazreti İsmail'in aleyhisselam on iki oğlu ve pek çok torunu oldu. Mekke'de yüz otuz üç veya yüz otuz yedi yaşlarındayken vefat etti. Mescid-i Haram'da Kâbe-i Muazzama'nın kuzey duvarı önünde bulunan ve annesi Hazreti Hacer'in de kabrinin bulunduğu Hatim denilen yere defnedildi. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin.